Herkese merhaba arkadaşlar. Retro Arşiv'e hoş geldiniz. Yepyeni bir açılış videosuyla karşınızdayım. Yine ekranlara sığmayan dekorun büyüklüğünde harika bir kutu var karşımda arkadaşlar. Şöyle yavaştan yaklaşıyorum. Espeon G X Premium Collection Box arkadaşlar. Kutuyu nereden aldım? Magic Meta House'tan aldım. Ee, aynı zamanda alışveriş yaptığım sitelerin açıklamalar kısmında linkini bulabilirsiniz. Ee, Fast Dağıtım şu an için böyle kutular getirmiyor ama ilerleyen zamanlarda yine getirecek. Eğer bu tarz kutular istiyorsanız arkadaşlar e, açıklamalar kısmından Fast Dağıtım'ın e, linkine ulaşabilirsiniz. Oradan e, istediğiniz kutuları e, belirtebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yavaştan yaklaşalım. Espeon G X harika bir kart. E, harika bir kutu. E, ilerleyen zamanlarda Espeon G X destesi kurmayı düşünüyorum. Pokemon T C G Online'da yine kanalda Pokemon T C G Online oynuyoruz. E, bu Pokemon kartları nasıl oynanır onunla ilgili videoları yine kanalda bulabilirsiniz. Yavaştan yaklaşalım. Dediğim gibi bir tane E V kartım var. Promo Espeon G X kartım var ve Umbreon G X Promo kartım var. Bu arada şimdi bak burada bir tane kenarda duran bir şey var. E, aynı kutunun arkadaşlar Ee, Umbreon G X e, Premium Collection Box'ı da var arkadaşlar. Fakat onu temin edemedim. E, S M otuz altı promo kartlık sadece kartı aldım. Umbreon G X Full Art'ın olduğu e, kutudan sadece promo kartı aldım arkadaşlar. E, değineceğim ona. Aynı zamanda e, aynı kutudan çıkan e, pin ve coin'im var. Ona da birazdan e, değineceğim. Şöyle kutumu inceleyeyim. Bir sürü booster pack'im var. E, yufka büyüklüğünde bir Espeon G X'im var. Bir adet e, Espeon coin'im var. Aynı zamanda bir adet pinim var. Detaylı inceleyeceğiz. Şöyle kameramı yerleştireyim. Dekorumu devirmeden hemen kutuyu paralayalım. Ardından dediğim gibi e, pinlerimizi göstereceğiz. Kutudan neler çıkacak bakalım. Umarım güzel açılışlar yapabiliriz. Şöyle yırtalım. Heh, şöyle gitsin. Dediğim gibi açıklamalar kısmından alışveriş yaptığım sitelere ulaşabilirsiniz. Pokemon kartlarını artık Türkiye'de bulabilirsiniz. Fast Dağıtım firması artık Pokemon kartlarını getiriyor. Daha önceden yine onlarla ilgili e, video çekmiştim arkadaşlar. Kartları nerede bulabiliriz diye abi bir sürü soru geliyordu. Artık e, Pokemon kart bulmak çok daha kolay oldu. Toyzz Shop, Armağan Oyuncak bir sürü yerden bulabilirsiniz. Zaman zaman, e, zaman geçtikçe ilerleyen zamanlarda ürün çeşidi de artacak arkadaşlar. Set çeşidi de, kart çeşidi de artacak ve artık yavaş yavaş bakalım Türkiye'de de umarım e, güzel şeyler olmaya başlar. Bizim neyimiz eksik yavurlardan abi. Şöyle kodları ayıralım. E, artık kod kartları satmıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi her videoda bahsediyordum kod kartları satıyorum diye. Artık kod kartları satmıyorum. Online oyunda kendim oynuyorum arkadaşlar. E, dediğim gibi e, T C G videoları da çekiyorum. Kanalda bulabilirsiniz. Hemen şöyle ayıralım. Kutumuzu da attıktan sonra bir adet kod kartım geldi. Online oyunda Espeon G X açmak için dediğim gibi Espeon G X arayışlarım devam ediyor. Ee, online oyunda deste kurmaya çalışacağım. Deste videoları istiyorsunuz, farkındayım. Ee, elimde şu an için yeni jenerasyonlardan e, çok kart olmadığından e, destek kuramıyorum. E, bu arada Umbreon Premium Collection Box'tan gelenlerden bir tanesi abi. Şöyle kamera biraz odaklanırsa.
Odaklan kameracığım. Hı. Umbreon pinim gerçekten çok güzel olmuş. Şöyle kenara ayırıyorum. Kutuyu açmadım, dediğim gibi sadece ayrı aldım bunları. Bir adet harika bir Umbreon coin'i. Parıl parıl. Şöyle kenara ayırıyorum. Espeon kutumuzdan gelen bir adet harika bir Espeon coin. E, oyunda kullanmak için bunlar yazı tura atıyorsun abi. E, kartların ihtiyacına göre kimin başlayacağını belirlemek amacıyla. Bir adet e, Umbreon pinim var. Şöyle kameram odaklanırsa göstereceğim. Hı. E, pardon, Espeon pinim var. E, yine çok tatlı olmuş. Eevee evrimlerini severim. Açık söylemek gerekirse yalan yok. Eevee evrimlerini gerçekten çok severim. Yufka büyüklüğünde Espeon G X Premium kartım arkadaşlar. otuz beş numaralı Sun and Moon promo kartı. Şöyle arka plana koyalım, süslesin. Dekorun büyüklüğünde maşallah. Ee, aynı kartın abi şimdi şöyle gelelim. Bir adet e, Eevee promo kartım var. Ee, çok kullanışlı Sun and Moon setinden bir e, kart arkadaşlar. Quick Draw e, diye bir özelliği var. Yazı tur, e, e, her e, yazı tura attığında, daha doğrusu bir yazı turu attığında e, tura gelirse kart çekiyorsun. Aynı zamanda ability'si var. Buna bir tane e, basic enerji kartı eklediğin zaman destesi, desteden abi e, Eevee evrimi çekiyor ki işte bu Umbreon ve Espeon desteleri kurmalarında en büyük özelliklerden bir tanesi. Ve bu arada normal Eevee kartına kıyasla e, promo e, alternatif holofoil kart arkadaşlar. Şöyle Espeon'u biraz şöyle alayım. Şimdi gelelim e, Espeon e, G X promo kartıma. otuz beş numaralı yufka büyüklüğünde kartımın aynısının ufak versiyonu. Gerçekten çok güzel ve çok kullanışlı bir kart. E, dediğim gibi T C G'de de buna eğer destek kurabilirsek değiniriz. E, aynı kartın, e, daha doğrusu e, de, kutudan çıkan Umbreon G X e, kartı arkadaşlar. E, Sun and Moon'dan seksen numaralı kart. E, aynı zamanda Umbreon kutusundan da Espeon G X geliyor Sun and Moon setinden. Yine çok güzel bir kart. Parıl parıl harika bir e, G X kartı arkadaşlar. Onu da şöyle koyalım. E, bu arada e, bu da paketli ambalajlı. Şöyle ambalajını açayım. Bunları Magic Meta House'tan aldım arkadaşlar. Böyle ayrı kart da satıyorlar. Baya bunu şeye koymuşlar. Top loader'a koymuşlar. E, Umbreon G X Premium e, Collection Box'tan da bu promo kart geliyor arkadaşlar. Umbreon G X. Pek Umbreon G X destesi görmüyorum piyasada. O yüzden hani Umbreon G X destesi ileride kurar mıyım, kurmaz mıyım, nasıl olur bilmiyorum. E, çok güzel paketlerim var. İki tane Guardian Rising, e, bir tane Evolutions, e, bir tane Sun and Moon, bir tane Steam Siege, bir tane Breakthrough var. Hemen hızlıca Breakthrough setinden başlayalım. Yardımcım Shiny Caesar burada. Haydi bakalım abi. Şans getirsin bize. Yine güzel kod kartlarımız çıkacak. Hepsini oyunda açacağım ilerleyen zamanlarda. Arkadaşlar kod kart, e, de, paket açılışları falan da yapmayı düşünüyorum oyunda. Şöyle biraz daha kameramı heh, ayarlayayım. İlerleyen zamanlarda e, devam edeceğim.
Bu aralar yapıyorum. Kod kartımı ayırayım. Haydi. bir, iki, üç, bir, iki. Eski setlerde üçe iki idi abi. Aa, çok tatlı bir Pikachu kartıyla başladık. Magnemite elektrikten gidiyoruz. Cubone. Snubbull çok sinirli. Cacnea, bu Claymation'ları çok seviyorum abi. Claymation diye geçiyor. Gogoat. Böyle kilden şeyden yapıyorlar. Oyun hamuru gibi. Mewtwo Spirit Link. Fraxure. Woobat Reverse Holo ve Noctowl Holo olmayan e, Rare kartımız. Normal Rare kartımız arkadaşlar. Hemen şöyle kenara ayırıyorum. Steam Siege ile başlıyoruz. Haydi. Şans getir. Üf püf Shiny. Şu bizim Shiny Caesar arkadaşlar bildiğiniz gibi. Yalnız e, keşke Steam Siege demeseydik bunu. E, bazen tutuyor totem. Steam Siege'den açıkçası Ultra gelmesi taraftarı değilim. Artık Steam Siege çok fazla paket var. Çok fazla paket açtık. Böyle şeylerden gelsin. Yeni setlerden Drifloon, Marill, Shellos, Mantine, Klink, Greedy Dice, Zweilous, Ninja Boy, Weavile, Reverse Holo, Rare mı? Aynen. Ve Bishop Holo olmayan Rare. Olur abi, olsun. Holo. Çink, kenara al bunu da. Steam Siege tamamdır. Evolution seti. Bak güzel bir tane bizde olmayan Ultra kart neden olmasın? Haydi Shiny'cim. Haydi kadim dostum. Haydi açılışa devam. Daha asıl paketlere geleceğiz şimdi. Bayağı kod kartları da dediğim gibi hepsini kullanacağız. Umarım oralarda da güzel kartlar buluruz. Takaslık e, kartlar buluruz. Rattata, Caterpie, Magnemite ilk jenerasyon yeniden basımları gerçekten çok güzel. Voltorb, hızlı geçiyoruz. Sandshrew, Poliwhirl, Brock's Grit, Professor Oak's Hint, o Fight Type Enerji, Reverse Holo çok güzel abi. Bu Reverse Holo bu çıkınca çok seviyorum. Enerjilerin Reverse Holo'ları ayrı bir güzel oluyor. Ve Dewgong, Holo olmayan normal Rare. Ultrasız gidiyoruz. Bakalım üç paket açtık. Hepsi ultrasız. Ee, umarım <laughs> güzel bir şeyler buluruz. Şu pin, pinlerimi, coinlerimi şöyle kenara ayırayım. Kart koyacak yer yapıyorum kendime şuralarda. Heh. Evet abi. Sun and Moon'dan devam. Bayağı ağırca bir paket ha. Gerçekten. Gerçi on bir kart var Sun and Moon'da. on kart yazıyor ama enerji kartını saymamışlar arkadaşlar. Ee, enerji kartı çıkıyor her paketten. on bir oluyor. Şöyle kod kartı ayırdım. bir, iki, üç, dört, iki. Kart hilesi bu şekilde işliyor. dörde iki. Drowzee ile başladık. Rowlet, Torkoal, Zubat, Grubbin, Lightning, Potion, Torracat, Poison Barb, o Dragonair Reverse Holo, normal ve Muk. Holo olmayan, pardon, o holoymuş. O Muk holo geldi. Bir an için holo değil zannettim. Böyle bir şey efekti oldu. Yalnız ne renkliymiş be arkadaş şu Muk. Arkadaş Alola for Muk gerçekten güzel olmuş. Bayağı renkli bir kart olmuş. Ya Muk'a bu kadar renk bilmiyorum. Muk yakışmış ya. Vallahi yakışmış. Açmış Muk'ı. Hemen şöyle Sun and Moon kartlarımı geri, kenara ayırıyorum. Guardian Rising'e geliyorum. Ee, en son çıkan set arkadaşlar. Sun and Moon seti. Bu arada ee, şey de gelmek üzere. Az kaldı. Burning Shadow üçüncü Sun and Moon seti de gelmek üzere. En kısa zamanda umarım biz de açılışlarını yaparız. Haydi. Haydi ultra bulamadık hiç. dört iki. Espeon en azından bir ultra vermelisin bize ya. Yani kendisi bile yeter de bayağı güzel ultralar var çünkü iki tane G X geliyor. Alolan Sandshrew, Stufful, Tentacool, Helioptile, Psychic, Multi-Switch, Sliggoo, Bewear güzel. Bu da çok iş yapıyor abi destelerde ya. Gerçekten çok iş yapıyor. Oo, Trevenant bende yok. Reverse Holo Rare. Gerçekten ay güzel. Güzel bende yok. Ve Wailord Normal Rare. Arkadaş kötü bir şans. Kötü bir kutu açılışı oluyor. Son paket. Haydi Tapu Koko. Haydi Efsanevi. Haydi Shiny Scizor. Haydi Üf Püf. Arkadaş denk getiremiyoruz. Neden böyle oldu? Şansımız yaver gitmiyor ama hala ümidi kesmiyoruz. Son paketimiz var. bir, iki, üç, dört, iki. Bence buluruz. Bence bunu yapabiliriz. Gothita ile başladık. Son paketim. Chansey, Chansey, Petilil, Helioptile, Tentacool, Psychic öteki pakete çok benziyor. Sudowoodo. Abi çok sinir bozucu bir kart. Bak oyunda da bahsediyorum. Sudowoodo karşı tarafın bench'inde beş Pokemon'dan daha az e, kart bıraktırıyor. Ve haliyle yani dört Pokemon oluyor maksimum. Haliyle e, bench'teki Pokemon saldırısına göre, Pokemon sayısına göre saldırı yapan desteler mesela Rayquaza destesi gibi veya e, Zoroark destesi gibi. Yani onları bitiriyor abi. Sudowoodo gerçekten bunları bitiriyor. Rescue Stretcher, Hakamo-o, Carvanha Reverse Holo ve hayır Comfey. Abi kapanış bari şunun olmasaydı ya. Ya arkadaş papatya tacından Pokemon mu olur ya? Klefki bir, Comfey iki. Abi bayağı holo kart bulduk ama hiç ultra bulamadık. üç tane holo geldi kutudan. Yine şikayet etmemek lazım aslında. <coughs> Pardon arkadaşlar. üç tane holo kart geldi. Fakat ee, hiç ultra bulamadık. Biraz üzücü bir açılış oldu. Bir adet holom var Comfey. E, Guardian Rising'den.
Mac Holon var arkadaşlar. E, Sun and Moon'dan ve Bishop var. Bishop Holo Rare kartım. E, bu da Steam Siege setinden. Arka planda yine çok güzel kartlarım var arkadaşlar. Espeon G X deste kuracağız. Yeterli kart bulabilirsem deste kuracağım arkadaşlar. E, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir açılışın daha sonuna geldik. Collection Box açılışlarıyla devam edeceğiz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.